Hatay Cumhuriyeti'nin devlet başkanı olacaksın.
Hatay Cumhuriyeti'nin... Sen... Ciddisin.
Ciddiyiz. 39'daki oylamada Cevranlarda hayır oyu kullanmamış mıydı?
Evet. Ama o zaman Hatay bir cumhuriyetti. Oylama da mecliste yapılmıştı.
Ya şimdi de bir meclis kurulursa? Ya bu sefer bağımsızlık için oylama yapılırsa?
İyi de Hatay Türkiye Cumhuriyeti'nin bir parçası şu an. Yani ölürler de buna izin vermezler.
Ne güzel işte. Zamanında Türkiye kendi istediğiyle katılmış bir cumhuriyet. Şimdi bağımsızlığını istiyor. Türkiye buna karşı çıkıyor, hatta zor kullanıyor.
Olan bize olacak yani.
Burası Orta Doğu Ziya Cevran. Kansız gün mü geçiyor? Sen sonucunu hayal et. Dünyada Türkiye'ye karşı bir kamuoyu oluşacak. Bu Birleşmiş Milletler müdahale edecek. Öyle ya da böyle Hatay Türkiye'den kopacak. Ve sen bu genç cumhuriyetin devlet başkanı olacaksın.
Peki bunun karşılığında siz ne alacaksınız?
Devletinizin toprakları üzerinden Akdeniz'de çıkış izni. Sayın Devlet Başkanım.
Hayırdır Ziya Cevran? Çizmelerini kirletmeye kıyamazdın sen. Ne işin var dağ başında?
Misafirimi gezdiriyordum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yalnız dikkat edin. Ziya size tarihi kalıntıları hediyelik eşya diye satmaz.
Merak etmeyin, ilk önce ben karşı çıkarım buna.
Jennifer Hanım arkeolog. Buraya devletin izniyle kazı yapmaya geldi.
Öyle mi? Güzel Türkçesine bakılırsa hayatı boyunca bu göreve hazırlanmış.
<laughs> Yani ben 3 sene İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde çalıştım. 4 sene de öğretim görevlisiydim.
O vakit biliyorsunuzdur. Biz Türkler topraklarımıza çok düşkünüzdür Jennifer Hanım. Üstündekine de altındakine de. Eğer bizim için bu emanetlerimize göz kulak olursanız çok seviniriz.
Siz hiç merak etmeyin, ben <laughs> gözüm gibi bakacağımdan emin olabilirsiniz.
Haydi oğlum. Değil.
Kim bu?
Melik Nizamoğlu. Senin Akdeniz'e çıkışındaki en büyük engel.